Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir makrome anahtarlık nasıl yapılır bunu anlatacağım. Umarım keyifle izlersiniz. Öncelikle arkadaşlar böyle bir anahtarlığa ihtiyacım var benim. Şu alt kısmı düz olursa daha iyi olur. Ve seksen santim civarında kestiğim dört tane ipim var. Bunları böyle ikiye katladım. Ve anahtarlığımı sabitlemek için banda ihtiyacım var. Anahtarlığımı bantla sabitledim kaymaması için. Şimdi iplerimi anahtarlığımdan şu şekilde geçiriyorum ve bir düğüm atıyorum. Evet, dört tane ipimi de geçirdim. Şimdi iplerimi şöyle iki iki ayırıyorum. Şu ipimi alıyorum. Bu ipimin üzerine çalışacağım. Yanındaki ipi alıyorum ve bir düğüm atıyorum. Düğümümü bu şekilde atıyorum. Bunun üzerine tekrar aynı tekniği uyguluyorum. Bakın ipin gidiş yönüne dikkat edin. Şimdi bu ipimi bırakıyorum. Diğerini alıyorum. Aynı şekilde bunu da böyle düğümümü atıyorum. Son ipimi de yine aynı ipimin üzerine düğümlüyorum. İplerim böyle yan bir şekilde. Şimdi bu sıramı tamamladım. Şimdi tekrar aynı şeyi yapıyorum. Yine ilk ipimi alıyorum.
Düğümün yönü çok önemli makromede. Farklı bir yöne atarsanız düğümünüzü görüntü aynı olmayacaktır. O yüzden buna çok dikkat ediyorsunuz. Üçüncü kez aynı şeyi yapıyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. İlk ipimi sabit tutuyorum. Diğerlerini üzerine düğüm atıyorum. Bakın burada bir kıvrım oluştu. Şimdi diğer tarafa da aynı işlemi yapacağım. Ancak bu taraftan başlamayın. Yine aynı taraftan başlayın ve bu ikinci ipi. Ha, burası biraz size ters gelebilir. Ama bu şekilde olmak zorunda. İkinci düğümü atın. Gördüğünüz gibi üç kere aynı işlemi tekrarlıyorum. Baştan alıyorum. Baştaki ipimi sabit tutuyorum. Diğer ipimi üzerine iki kere düğüm atıyorum. Evet, bitirdim. Şimdi ikisini sabitleyeceğim. Onu da nasıl yapıyorum? Bu iki ipimi alıyorum. Birini birine aynı düğüm tekniğiyle bağlıyorum. Sondaki iki ipimi yaptım. Ve ikinci düğümü atıyorum.
Burayı bu şekilde bitirdik. Daha önce ben yirmi beş otuz santimetre çapında bir ip kesmiştim. Şimdi anahtarlığımızı çıkarıyoruz. Şimdi ipimizi şöyle yapıyoruz ve bu ipimizi buraya doluyoruz. üç tane doladım. Şurada bıraktığım yerden bu ipimi tutuyorum. İkisini birlikte çekiyorum. İpimi sıkıca bağladıktan sonra bu iplerimi artık kesebilirim. Evet. Şöyle bir düğüm olmuş oldu. Şimdi fazlalık ipimi bir kesiyorum önceden. Böyle bırakabilirsiniz. Tarayacağım ben ve bir şekil vereceğim. O yüzden şimdilik böyle kesiyorum ve tarıyorum. Taramaya altlardan başlıyorum. Evet arkadaşlar, anahtarlığım bitmek üzere. Güzelce taradım. Şimdi ben burayı düz de bırakabilirsiniz. Düzgünce kesip, ama ben balık kuyruğu şeklinde keseceğim. Arkadaşlar ben makrome anahtarlığımı bitirdim. Kuyruğunu da böyle balık kuyruğu şeklinde kestim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler.